Bakım derecesi olan kişilerin 4000 Euro'ya kadar kullandıkları Wohnraumanpassung denilen yardımla ilgili bir şeyden bahsetmek istiyorum. Öncelikle Wohnraumanpassung denilen bu yardım nedir ve kimler kullanabilir, ondan bahsedelim. Wohnraumanpassung bakım derecesi 1'den 5'e kadar olan herkesin kullanabildiği bir yardımdır. Ve bu yardım kapsamında evinizde sizi engelleyen bir durum varsa bununla ilgili evinizde değişiklik yapabiliyorsunuz ve 4000 Euro'ya kadar bakım sigortasından bütçe alabiliyorsunuz. Bu değişiklikler neler olabilir? Örneğin banyoda küvetinizi değiştirip duş yaptırabilirsiniz ya da merdiven çıkmakta zorlanıyorsanız merdiven asansörü yaptırabilirsiniz. Yalnız birçok kişinin bilgisi olmayan bir durum var. Bu yardımı sadece evinizde yapacağınız değişikliklerin dışında örneğin taşınma gibi durumlarda da kullanabiliyorsunuz. Yani bakım dereceniz varsa ve yeni bir eve taşınacaksanız taşınma masraflarını bakım sigortası 4000 Euro'ya kadar Wohnraumanpassung yardımı kapsamında üstleniyor. Bildiğiniz üzere Almanya'da Jobcenter ve Sozialamt gibi kurumlar da taşınma masraflarını üstleniyorlar. Bakım derecesi olan kişi aynı zamanda Jobcenter veya Sozialamt'tan yardım alıyorsa taşınma masraflarıyla ilgili bu iki kuruma müracaat edilmeden önce ilk önce bakım sigortasından 4000 euroluk bu bütçenin kullanılması gerekiyor.